Savcı neden bu soruları sormaz mesela? Sadece biz biliyoruz ki bir, bir yıldır Hablemitoğlu cinayeti üzerinden gidilecek ama savcı bir takım noktaları sormuyor Levent Göktaş'a. Üstelik Levent Göktaş'ın bu meseleleri böyle muhalif basında bile çok konuşulmuyor. Mesela Sezgin Baran Korkmaz, İnan Kıraç meseleleri. Ya bunun nedeni ne? Bunu ben hep merak ediyorum.
Her şey konuşulsun, bilinsin istenmiyorlar. Yani bilinmesi, ne kadar bilinmesi gerekiyorsa ona birileri karar veriyor ve ne şekilde bilinmesi gerekiyorsa da ona birileri karar veriyor. Bu durum bunu gösteriyor. Tabii ben iddianame üzerinden değerlendirme yapabilirim ancak. İddianameyi tam anlamıyla bitirmiş değilim, okuyorum. Ancak her şeyden önce şu soruyu sormak gerekmiyor mu? Neden bu iki örgütün birbirine ihtiyacı var Hablemitoğlu'nu öldürmek için? Yani çok ben bir türlü oturtamıyorum. Hani e, Fethullah Gülen, FETÖ P D Y diye bir kere anımsatı, yani orada yer alıyor. iki bin iki deniyor. Ona bilahare dönelim. O çok önemli. Bu yüzden mi bu iddianame hazırlanıyor? Yani acaba e, bir takım suçlar birlikte bir tarafa mı ihale edilecek? Burası çok karışık. Neden e, Fethullah Gülen FETÖ P D Y örgütü Necip Hablemitoğlu'nu öldürmek istiyorsa şeye ihtiyacı yok. Levent Göktaş suç örgütüne veya Levent Göktaş efendim M İ T başkanı olacakmış, bunun yüzden onu öldürmek istiyorsa neden onların azmettirmesine ihtiyaç duysun ki? Yani Levent Göktaş bir suç örgütü iddianameye göre. Öyle bir örgüt var. Yani şimdi bu iddianamede Necip Hablemitoğlu'nu katleden e, iki tane suç örgütü var.
Hı.
Bunlardan bir tanesi FETÖ P D Y diye geçiyor. Hani olmazdı, nasıl oldu FETÖ P D Y iki bin ikide mi var diyecek izleyicilerimiz, onu konuşacağız. İkincisi de Levent Göktaş suç örgütü. Şimdi Fethullah Gülen bir numaralı sanık, Enver Altaylı, Mustafa Özcan aracılığıyla arada Aydın Köstem bir diğer sanık, Levent e, Göktaş'la irtibat kuruluyor ve bu cinayet planlanıyor. İşte üç yüz altmış dört sayfalık iddianamede öykü böyle başlıyor.
Hı hı.
Ama
Hayır, böyle bir ortaklık var burada. Olabilir mi? Evet olabilir. İddianame de bunu gösteriyor zaten. Ama bu ortaklık noktasında işte A K P iktidara yeni gelmiş, aslında cemaatle örtülü bir biçimde bir takım anlaşmalar yapmış ve bugün geldiğimiz noktada tamamen kendisini bu işlerden sıyırmaya çalışan, ihaleyi bir başka kısma devreden bir A K P iktidar, bir saray rejimiyle karşı karşıyayız. Bu bana daha tuhaf geliyor doğrusu.
Ergenekon kumpasında tek sorumlu kim gösterildi?
Neresi gösterildi? Fethullahçıların e, teslim aldığı yargı dediler değil mi? Yani herkes, polisi Fethullahçı, hakimi, savcısı, herkes Fethullahçıydı. Yani çok garip, o yüzden oturmuyor. De, yani tarih iki bin iki olması itibariyle başlayan bu yolculuk A K P iktidarda yeni başlamış ve güç elde ediyor. Birlikte bir işbirliği ve partnerlik durumu var. Eğer böylesi bir derin yapıya, bu senin dediğin o kirli yapıya da üçüncü partner olarak veya taşeron örgütü olarak almışlarsa ve o zaman belki de çok başka şeylerde de kullandılar. O da ortaya çıkacak. O gene çok tehlikeli bu noktada. Yani bundan siyasi iktidar kendini nasıl sıyıracak? Bu çok önemli.
Yani dedin ya, belki başka noktalarda da kullandılar. Burası çok kilit işte. Burası tam da savcının soramadığı sorularla ilgili bir şey. Burayı bir cebimizde tutalım bence.
Buradan farklı bir yolculuk çıkabilir. Farklı bir davalar da çıkabilir. Tabii sorgulanırlarsa, başarırlarsa. Ama ilk etapta iddianamede gözüken bir İhsan Güven cinayeti var biliyorsun. Şimdi arkadan bir İhsan Güven albaymış galiba değil mi? Eşiyle beraber Tuzla'da öldürülmüş.
Şimdi yap.
Şimdi bunun da soruşturmasının yürütüldüğünü görüyoruz ve muhtemelen bu soruşturma da yine aynı şekilde çıkacak. Yani FETÖ P D Y örgütü ve gene Levent Göktaş suç örgütü veya belki de genişleyecek. Belki de başka isimler işin içine dahil olacak, bilemiyorum. Bu ilk etapta iddianameden görünen. Ama tabii ki teknik olarak başka sorunlar da ortaya çıkıyor. Ne çıkıyor? Şimdi iddianameyi kabul etti mahkeme. Kabul eder etmez bir görevsizlik kararı verdi. Görevsizlik kararındaki tanım bu sefer çok dikkat çekici. Görevsizlik kararında gerekçe ülkü ve amaç birlikteliği içinde olan gibi bir ifade var. Yani FETÖ P D Y ve Levent Göktaş suç örgütünün ülkü ve amaç birlikteliği içinde bu cinayeti işledi. Burası enteresan. FETÖ P D Y'nin azmettirici örgütü olarak yer aldığı, baş, yani bu cinayeti azmettiren, isteyen Levent Göktaş ve suç örgütünün ise yüklenici örgütü oldu. Oradaki o ifadeler benim çok dikkatimi çekti. Yani bu tanımı yerleştirirlerse o zaman bundan sonra kendilerinin, yani bu şekilde bir yolculuk başlatan, böyle bir öyküyle yolculuk başlatan anlayışta azmettiren, yüklenici örgüt olarak başka örgütleri de görebiliriz. Örgüt yapılacak başka isimleri de görebiliriz. Hazır FETÖ P D Y azmettirici olarak burada duruyor. Buna veya Levent Göktaş suç örgütü olarak tekrar zincirleme. Yani bu tanım ve ülkü ve amaç birliği benim burada dikkatimi çekti. Buradan dedi ki bu mahkeme, sen savcı davayı bana açtın ama açtığım bu davada ben baktım ki FETÖ P D Y silahlı terör örgütü, Levent Göktaş suç örgütü, ona terör örgütü demiyor ama birlikte işledikleri suç terör suçudur ve ben bunu ihtisas mahkemesi olan ağır cezada görülmesini uygun görüyorum ve görevsizlik kararı veriyorum.
Yani anlatmak istediğim bu çok dikkat çekici bir başlangıç. Ama nereye yol alır? Nereye? Yani bir burada bir e, salkım saçak bir kök salma olayı var. Nereye kadar uzanacak?
Aslında burada geçmiş dönemlerdeki poşetler gibi bir poşet yapmaları, bir torba yapmaları, bu torbayı da abur cuburla doldurmaları, her yerden bir kişi atmaları mümkün olabilir.
Her şey çıkabilir. Yani ülkü ve amaç birlikteliği deyip iki tane örgütü alması, yani bir kere Levent Göktaş ve arkadaşlarını örgüt olarak kabul ediyor. Türk Ceza Kanunu iki yüz yirmi anlamındaki örgüt. Fethullah Gülen zaten biliyorsun, Fethullah Gülen çetesi, FETÖ P D olarak da onu alıyor. Şimdi burada neye geliyoruz o zaman? on beş Temmuz darbesinden sonraki iddianamelere geliyoruz değil mi? Davalar açıldı on beş Temmuz iki bin on altı dar-, darbe kalkışması sonrası. Açılan davalarda da pek çok insan tutuklandı, gözaltına alındı ve burada herkes terörist yapıldı. Yani bunun üzerine Yargıtay önüne gelen dosyalarda bir karar vermek zorunda kaldı. Bu karar verirken de aslında benim, e, hukukçu kimliğimle uygun bulmadığım, hukuk tekniğine de uygun olmayacak şekilde bir tarih saptandı. Bir milat dendi buna, yani artık, e, kararda öyle denmese de bu iki bin on iki dendi. iki bin on iki nedir? E, yedi Şubat iki bin on iki Hakan Fidan'ın evden görevliler tarafından işte gözaltına alınmak istenmesi, MİT krizi ve ondan sonra zaten o süreç geldi.
Krizi.
Ayrılık süreci, dershaneler on yedi yirmi beş Aralık geldi iki bin on üç ve, e, tamamen, e, Fethullahçı terör örgütü olarak eskiden birlikte hareket ettikleri Hizmet Cemaat, e, hareketi isimlendirildi ve Yargıtay burada dedi ki şimdi Fethullah Gülen iki bin dokuzda kesinleşti şeysi, beraati. Fethullah Gülen Ankara'da on bir ağır cezada yargılandı, beraat etmiş bir kişi olarak toplumun önündeydi ve hep bir hizmet harekatı gibi kabul edildi, okullar açtı, inanç, e, bir, e, bir sosyolojik kült haline geldi. E, medyası, gazetecileri, şunları bunları oldu, toplantılar yapıyordu. Dolayısıyla benim bu cemaate vitrin olarak kullandıkları, örgütün amacını bilmeyen kişiler yönünden ve topluca bir değerlendirme yapmam lazım. Çünkü işin içinden çıkılmıyor. Yani bir tek siyasilere dokunulmuyor ama herkese dokunuluyor. Yani Nuri Gökhan Bozkır'ın Türkiye tesliminde zaten Sedat Peker kendisi de bunu kabul ediyor dedin, değil mi? Yanılmıyorsam.
Avukatı aracılığıyla evet bunu söylüyor. Timur da bunu bugün.
Nuri Gökhan da bunu doğruluyor. Nuri Gökhan da bunu doğruluyor. O zaman kötü bir şey yapmamış gibi gözüküyor bu noktada. Yani neyine karıştırmaya çalışıyorlar? Yani bu iddianamede beş yerde geçiyor. Herhalde bu noktada geçiyor. yüz on birinci sayfada.
Başka şeylerde de geçiyor. Esas mesele bana çok ilginç geliyor. Can Dündar Sedat Peker'le görüştü mü sorusu. Sözüm ona gizli tanık üzerinden. Deniyor ki Sedat Peker Can Dündar'la günde beş kez telefonla görüşüyordu. Ya şunu şunu defalarca söyledik. Bak Can Dündar söylüyor adam. Diyor ki Nuri Gökhan Bozkır bulunmaz bir nimetti ve ben görüştüm Türkiye'nin meseleleri için. Bu inkar etmiyor ki. Ben şunu söylüyorum. Bakın defalarca Ya gazeteciyim.
Bu suçla ne ilgisi var? Bu suçla ne ilgisi var?
Sedat Peker'le elbette görüşeceğim ve görüştüm diyorum. Ben bunun aksini ifade etmedim, etmiyorum. Çünkü benim anlayışımda böyle bir şey yok. Bak Can Dündar'ın anlayışında da böyle bir şey yok. Çok net bir şey söylüyor. E şimdi buralardan saçma sapan bir şey kurmanın bir anlamı var mı? İstinatsız.
Ya vallahi mesele bu değil. Gerçekten neden bu ıı, yazarlar, gazeteci arkadaşlarımız, başkaları da yazacaktır, yazmışlardır. Neden seninle bu gece konuşmaya başladığımız konuları yazmıyorlar bu iddianame üzerinden? Bu iddianame o kadar çok e, okudukça okudukça pek çok soru işaretinin içinde barındıran, geleceğe dair, yola alacağı yolculuğa dair çok fazlasıyla soru işareti olan bir iddianame. Çok dikkatli, hepimizin bakması gereken, okuması gereken bir iddianame. Ben bunu bir hafta önce yazdım. Bir hafta önce yazdım ve kimseden ses çıkmadı. Büyük bir sessizlik. Şimdi o zaman iddianame ortaya çıkmamıştı. Başlıkları vardı ve hala en önemli unsurlar neyse ben onları yazdım. Çok önemli sorudur. Ya Türkiye bir hukuk devleti ise sen iki bin altı yılında beraat ettirdiğin adamı, iki bin on altı yılında darbeci ilan ettiğin adamı gelip iki bin ikide aynı örgüt var diyemezsin. O zaman iki bin altıda bu Türkiye Cumhuriyeti'nin yargısı nasıl beraat ettirtti Fethullah Gülen'i? Eğer Levent Göktaş'ı nasıl beraat ettirdiniz Ergenekon'dan? iki bin ikideki Hablemitoğlu suikastinin faili ise, ki bu iddianame öyle söylüyor. Bunu konuşmamız lazım ya. Bunu niye konuşmuyoruz?
Ya
Sedat Peker'le Can Dündar konuşmuş. Vallahi cevap vermeyin. Vallahi cevap vermeyin. Bunu bakın, ben o bugünkü yazıları okudum. Yazarları da okudum. Önemli olan budur burada. Bu Hablemitoğlu cinayetini iki örgüt işlemiş. Bu iki örgüt nasıl bir araya gelmiş? Ha, bu iki örgüt birlikte daha sonra da bir şeyler yapmışlar mı, yapacaklar mı? Yüklenici başka örgütler karşımıza çıkacak mı? Bunları konuşalım ya. Ne demek Can Dündar? Can Dündar görüştüm diyor. Evet, sen, sen Sedat Peker'le görüştüğünü zaten onun tweetlerini paylaşmak suretiyle gayet şeffaf, gayet aleni bir şekilde paylaştın toplumla. Can Dündar da bir gazeteci, mükemmel belgeseller yapmış, arşivlemiş, biliyoruz. Tanıdığımız o gazetecilik kimliği de bildiğimiz yönüyle elbette görüşmüş olabilir. Bunda ne sakınca var? Yani bu davanın konusu değil. Eğer suça konu edilecek bir şey varsa lütfen bunun tanığı, de, delili, belgesi konsun ve baş, bu iddianamede ne yer alıyor diye bunu sorgulayalım. Ve yazanlara da yaza yaza bunu mu buldunuz kardeşim bu iddianamenin içinde diye bir de onlara sormak lazım. Hakikaten şaşırıyorum.
ya Bir de bir de şu var Figen, ya çok ilginç gerçekten. Ya bu adam da üç dört ay önce burnumuzun dibinden kaçmadı mı bu Levent Göktaş ya? Fotoğrafları çıkmadı mı? Biz bu rahat hallerini görmedik mi yani? E bu yani bir cinayetin şu anda en büyük parçalarından biriymiş ama rahat rahat çıktı gitti gözümüzün önünde. Ya bu nasıl oldu yani?
Burada nasıl bir mekanizma var? Burada nasıl bir devlet tayyi var? Ya da bu devletin içerisinde nasıl parçalar var ki bu meseleleri konuşuyoruz? Hani iç işlerinin rolü nedir burada yani? Bunu konuşmamız gerekmiyor mu? Bilmiyorum yani iddianameler üzerinden.
Ben de dediğim gibi iddianamenin esas önemli ve konuşulması gereken konularını geri tutup, beri tutup, bakın bu çok te- tehlikeli, çok dikkate alınması gereken, çok önemli bir iddianame. Bunun önemini e, geri tutup konuşulması, tartışılması gereken konulardan söz etmeyip Sedat Peker, Can Dündar, efendim o getirmiş, o onunla konuşmuş, avukatı buna cevap vermiş. Mesele bu mudur ya? Ya mesele iki bin iki yılından beri karanlıkta kalan bir iddianame, üstünden yirmi yıl geçmiş, bulunamamış faili, koca Türkiye Cumhuriyeti hükümeti bu failini bulamamış Necip Hablemitoğlu'nun yıllar sonra bir fail bulundu diye bir iddianame yazılmış ve bu iddianamenin özellikleri var. Türkiye niye bunu konuşmuyor? Değerli gazeteciler niye bu yönden bakmıyorlar olaya? Çok enteresan, çok şaşırıyorum. Gerçekten çok şaşırıyorum. Bırakın, bu bir hafta önce yazdım ben. Seninle de program yaptık. İddianameyi basına sızdırdılar biliyorsun. Basına sızdırdılar ve bu şekilde konuştuk. Yani ben e, bunları bahsidigar görüyorum. Hiç cevaplamamak, önemsememek lazım. Çok gereksiz bir konuşma şekli olmuş. O arkadaşlar, tekrar soruyorum. Sen de hatırlat bolca. Bu iddianame evet konuşsunlar, yazsınlar ama yazılmaya değer kısımlarını konuşup yazsınlar. Öne çıkan kısımları, magazinsel kısımları bir uydurmadır. E, delillendirilmemiştir. Delil özelliği taşımayacak. Buradan hiçbir şekilde Can Dündar'a, Sedat Peker'e, bir başka isme, bu sayılan sanıklar dışında ben gördüm sanıkları. Yani onlar zaten bir araya gelmeleri, irtibatlandırmaları da zor aslında bakarsan. Yani hala anlamıyorum. Ülkü ve amaç birliği ne olur? Hala anlamıyorum.
Hmm.
Fethullah Gülen, Mustafa Özcan, Enver Altay'dı. Efendim Aydın Kösten bu tarafta bağlantı kuruyor ve birlikte Hablemitoğlu'nu öldürme kararı alıyorlar. Bunu konuşalım, bunu konuşalım. Ben öyle söylüyorum. Şaşkınım. İddianameyi daha derinlemesine tamamlayınca, yani böyle bir süratli okumanın dışında mesela çok ince ayrıntılar var. Mutlaka senin de dikkatini çekmiştir. Olay yerinde iki tane e, mermi var.
Evet, tabii ki. Çok önemli.
Yani bunları konuşacağız. Yani konuşacağımız çok şeyler var. Çok önemli bu iddianame bir belki
Yani öyle bir şeyimiz yok. Hani bizim başka bir kuşak geliyor. <laughs> Reklamları koymamız lazım gibi bir durum yok. Biz şey, bunu konuşalım. Bu önemliydi. Benim aklımdan çıkmış. Yani şimdi şu soruları sormamız gerekiyor. İki tane ayrı kurşun değil mi? Biri Alman malı bir silah. Yani bunun anlamı ne olabilir? Burada bir şey mi amaçlanıyor? Alman vakıflarında yazıyordu bir yandan Hablemitoğlu. Böyle bir soru işareti var. Onun ötesinde de şu sorulabilir. Yani iki silah mı vardı acaba? İki kişi mi var?
ya da iki kişi mi var?
Bu, bu, bunları sormak gerekiyor.
Yani çok enteresan, şimdi iki, Yani bak, iki silah olamaz, iki kişi. Çünkü nedir? Bir, yani çok tatsız bunları konuşmak. Ateş ediliyor, bir tanesi sol gözünün altından giriyor, bir tanesi sol kafasının üst tarafından giriyor. Yani enteresan bak bunlar. Hani pek çok soru işareti var deyip dönüp dönüp duruyorum ya. Hem tarihsel anlamda hem failler anlamında bir araya getirilen suç örgütleri anlamında hem de olay yerinde çıkan iki tane farklı çekirdek anlamında hakikaten ilginç başladı, ilginç gidiyor. Daha çok program yaparız evet, dediğin gibi deliller daha netleşsin, yargılama bir başlasın. Çok yorumlanacak, çok önemli bir iddianame.